Merhaba arkadaşlar. Yeni yerimizin ilk konuğu daha önce elli sekiz B G plakalı olup sonradan kırk altıya döndü. Şimdi elli dörde dönerek tekrar bizim yuvaya döndü. Başımın belası. Bıraktığımız gibi, gönderdiğimiz gibi geri gelmiş. Hiçbir şeyi eksik değil. Bundan birkaç yıl önce bir, e, elektrik tesisatını elden geçirmiştik. Sadece şu kapı kablolarında yine bir problemimiz oluşmuş. Onları hallettik. Aracımızın şu anda kilometresi üç yüz yirmi üç bin üç yüz altmış iki olmuş ve hala aynı kondisyonunu korur bir şekilde yanımıza geldi. Koltukları, her şeyiyle dört dörtlük bir halde geri geldi. Sadece kullanıma bağlı olarak aks körüklerimiz değişti karşılıklı. Orijinalleriyle zerotları değişti. Altında bir iki tane soketimiz çürümüştü. Onlar yapıldı. Ve, e, şu anda eski kondisyonuna yine geri döndü. Gönderdiğim gibi geri gelen nadir araçlardan birisi bu araç. Şu anda yeni yerimizde ilk işimizi de tamamlamış olduk. E, şu anda Yalova merkezdeyiz. E, müşteri kabulüne başladık. Bu videonun açıklaması kısmında da zaten adresimizi, konumumuzu bildiririm. Gelmek isteyen herkese kapımız açık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve araçlarınıza çok çok iyi bakın.